Arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle beraber Minecraft köyümde ahır yapıyoruz. Videomuza hoş geldiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bugün ahır yapacağız. Niye tekrar dedim bilmiyorum. Ahırda yapacağımız blokları seçelim hemen. Ne dedim az önce hiçbir fikrim yok. Konuşamadım. Uzun süredir video atmıyorum gene arkadaşlar. Özür dilerim, kusura bakmayın. Şöyle şu bloklardan alalım arkadaşlar. Bunlar güzel oluyor. Yalnız biraz hızlı başladık diğer videolara göre, farkındayım. Niye öyle oldu bilmiyorum. Kırık taş değil de aynılardan aldım ya. Şöyle. Şöyle biraz doğal yapacağım arkadaşlar. Doğal dediğim yani doğal taş blokları falan filan. Böyle güzel olur. Şu gene aynı bloklardan alalım. Şimdi ahır bir de aklıma geldi arkadaşlar. Köyüme gireyim dedim. Dedim bir de video çekeyim bir tane. Şöyle yapalım bir dakika. Yüksek olsun. Bir dakika. Şurası 3 olsun. Burası 4 olsun. Şöyle. Şöyle tavan çekelim bakalım. Bir de burası bir kısım, buraya inek minek bir şeyler koyarız arkadaşlar. Buraya da aynı şekilde. Üstü açık olsa mı acaba biraz? Üstü açık olsa mı? Biraz açık olabilir aslında. Bir dakika. Şöyle bir yapalım. Şuraları 3 yapalım arkadaşlar. Şöyle. Aslında dedim karakol marakol mu yapsam acaba dedim de. Karakol uzun sürer diye şimdi yapmayalım dedim. Bu arada göstereyim bir şey var mıydı benim? Ha. Şöyle ufak bir şey göstereyim arkadaşlar. Manavımızın üstüne şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Pano. Karpuz panosu yaptım. Bence çok tatlı oldu. Bir de havaalanı var aklımda. Ama o da uzun süreceği için o video dışında daha çok olsa daha mantıklı olur. Bir de şey yapacağım video dışında. Böyle evler yapacağım arkadaşlar. Böyle küçük küçük köylü evleri yapacağım arkadaşlar. Otel var ama otel o yani nasıl desem konaklamak için gibi bir şey. Otel çünkü görevi sürekli kalmak değil arkadaşlar. Böyle sürekli kalmak, kiralık evler yapacağım arkadaşlar. Köyümüz bayağı gelişiyor arkadaşlar. Hastanemiz var, camimiz var gördüğünüz gibi. Gongo otelimiz var, heykelimiz var dev gibi. Manavımız var, bir de berberimiz vardı. Daha bir şey ekleyebiliriz aslında bayağı. Ama şu an benim aklımda pek yok arkadaşlar. Siz de yoruma yazarsanız sevinirim bu arada yapacağım şeyleri. Sizin söylediğinizi yapıyorum. Kalp de atıyorum attığınız yorumlara. Gerçi pek yorum gelmiyor ama atarsanız sevinirim arkadaşlar.
Çit kapı çit alalım. Kapı çiti ne lan? Çit kapısı. Şöyle kapı yapalım. Ya da şöyle mi olsa? Aynen öyle daha iyi olur. Şöyle. Aynen güzel oldu. Şurası da şöyle mi olsa? Çok güzel oldu lan. Şurası da... Dur bakayım. Burası da böyle mi olsa? Güzel durmadı ya bu çok. Ne yapalım? Şuraya bir şey koyalım ama. Işık koyalım. Işık. Işık nerede? Heh. Şöyle. Of. Ne oldu? Buraya inek minek koyuyor arkadaşlar. Koyun moyun bir şeyler. Aslında bakın buraya inek koyalım. Şöyle ineklerin yeri biraz daha büyük olsun. Büyük baş çünkü arkadaşlar. Büyük başların yeri büyük olması lazım. Şöyle ekstra büyütelim. Koyunların yerini ama biraz daha küçük yapabiliriz. Onlar çünkü küçük baş olduğu için. Sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Ya sürekli yanlış koyup duruyorum, Allah kahretsin. Tamamdır. Burası böyle kalsın. Hayvanlara doğal alan. Şey dağ gibi. Ben bunu nasıl kırmayı beceririm? Şuraya kapatalım ama. Kaçak maçak olur. Şöyle şurayı kapatalım. Şu şekilde. Buradan kaçamazlar herhalde. Şuralar arkadaşlar doğal yapacağız demiştik. Şöyle olsun. Şöyle rastgele. Rastgele bir yermiş. Ama burası da böyle. Bir dakika. Sanki rastgele taşlarla yapılmış gibi daha doğal dursun. Bir de bundan sonra böyle tavuk yeri kümes mümes yaparız arkadaşlar. Video dışında da birkaç tane yaparım belki. Şimdi koymayalım bence hayvanları arkadaşlar. Şu anlık böyle dursun. Şimdi öbür yere yapalım. Öbür yerde şu şekilde olsun. Şöyle olsun, şekli farklı olsun biraz. Şöyle. Buraya koyunları koyarız herhalde. Her yerden alalım. Böyle. Tamamdır, güzel oldu. Şöyle yapalım burayı da. Tamamdır. Bu arada benim build'im iyidir ha, onu söyleyeyim. Zaten eski bölümlerde izleyenler bilir. Build'im iyidir yani, bayağıdır iyidir. Çocukluğumdan beri build'im iyi benim.
Şöyle. Zaten bu ilçi kanallarda çok izledim zamanında arkadaşlar. Yani bu ilgi bilen YouTuber'ları falan zaten seviyordum ben. İzliyordum. Eskiden genelde çocukların ilgisini böyle yeni kanallar böyle ilginç videolar çekiyordu. Yani yeni çıktığı için çocukların da ilgisini çekiyordu tabii ki. Ben de çocuktum. Ne bileyim Enes Batur falan filan. Tabii Enes Batur kalmadı artık, adam video atmıyor. Bir yıldır adam video atmıyor da konu Enes Batur değil şu an. Çoğu kanal öyle. Aslında şu anda öyle videolar atıyorlar ama onlar şu an genelde prim için kasıyor. Yani prim yapıyor. O zaman da prim yapıyorlardı aslında ama o kadar fazla yoktu arkadaşlar. Şu anki çocukların yani haline yazık. Onlar çünkü bilmiyor arkadaşlar. Yani bilmiyor, çocuk küçük olduğu için abone olmazsam öleceğim falan filan. Boralo moralo bir şeyler çıkmış. Onları bilirsiniz zaten, saçma sapan. Onlarla ilgili de shortslar çekiyorum bilirsiniz. Bilirsiniz ne lan, bilirsiniz. Yalnız konuşarak ben çok güzel build yapıyormuşum ha vallahi. Çok güzel. Şurası mı kapı olur? Aynen burası. Ya bura olsun, bura. Burası çok hoşuma gitti. Şöyle. Bu kadar yeter. Şuraya da aynı şekilde yapalım arkadaşlar. Bir dakika. Burası böyle olsun. Of, yürüyüş çok güzel oldu ya. Modern ahır arkadaşlar. Modern burası. Tamam, şimdi güzel oldu. Şimdi domuz yeri yapalım arkadaşlar. Ya da domuz yeri burası olsun. Biraz daha büyük koyun yeri yapalım. Domuz bayağı küçük hayvan çünkü. Koyuna göre. Şöyle. Şöyle bayağı ineklerden de büyük olacak lan bu o zaman, dur. Bu kadar yeter. Bu kadar yer kaplamaya gerek yok. Yalnız gece oluyor. Sabah yapalım. Bu Bedrock'ta da hazır şey güzelmiş ya. Sevdiğim huyları var tabii ki Bedrock'ın. Böyle hazır komutlar falan güzel oluyor. Yalnız şuraya giriş yapmayı unutmuşum. Şurayı hemen düzeltelim arkadaşlar. Burası çatı olacak arkadaşlar ama hayvan yeri olmayacak. Şöyle şu şekilde bu tarafa gelecek arkadaşlar. Öyle dar alanlar benim hoşuma gider. Şöyle devam ettirelim çatıyı. Ama sadece işte dokunmatiği sıkıntı arkadaşlar. Oynayanlar bilir zaten. Yani Java'ya göre bayağı şey bence. Birkaç tane özelliği var tabi, neydi? Java'dan iyi olan özelliği var ama Java kadar bence olamaz arkadaşlar. Benim kendi düşüncem. Ha bu arada şu neydi? Doğal şey diyorduk ya. Neydi? Şu şekilde şeyler yaptık ya, taşları. Çatıya da yapacaktım aynısını, unuttum. Onu video dışında yaparım arkadaşlar. Çünkü video boşuna uzar. O yüzden.
Ve çatıyı devam ettirelim. Şimdi bitiyor zaten. Evet, tamamdır. Burası da açık kalsın. Hava girsin. Şöyle oldu arkadaşlar. Buraya duvar döşeyeceğim. Hatta döşeyeyim. Burası hayvanların yeri olacak. Burası boş bir alan. Şuraya da böyle saman maman koyarız. Bu ne lan? Yalnız bu dolaylı ne dedim lan ben? Yani bunu yaptığımız için koyunların yeri de küçüldü. O yüzden biraz büyütmemiz lazım. Şöyle. İnce uzun olsun şöyle. Koyunların yeri. Biraz rastgele yaptım ama neyse. Tavuklar için de ayrı yer olacak. Onlar için kümes. Ama büyük kümes olacak. Ayrımcılık yok. Bu arada burnum tıkalı biraz. Sesim kötü gelse kusura bakmayın arkadaşlar. Oh, nefes almaklara zorluk çekiyorum ya. Çok sinir bir şey. Lan bitmedi mi lan daha? Şöyle. Biraz yarım da bırakabilirim bu arada. Ben bugün niye konuşamıyorum bilmiyorum. Şöyle. Critical Ops bayağıdır atmıyorum. Yani hatırladığım üzere. Bayağıdır atmıyorum. En son Roblox atıyordum. Şimdi Roblox sıkmaya başladı biraz. Tekrardan Minecraft'a döndük. Şurası açık olsun. Ama şuradan koyunlar tırmanabilir. O yüzden orayı biraz değiştireceğim. Duvar var koyarım. Tamam, burası böyle. Duvarlarımızı koyalım. Böyle. Buranın girişi, oranın girişi de burada olsun ya. Şöyle şu şekilde. Böyle. Bir de buraya koyalım. Böyle. Biraz garip durdu ama neyse. Evet, şuraya bir duvar çekelim. Onun dışında şuraya da çekelim duvar. Kolon arkadaşlar, bu kolon. İnce kolon. Bu ne lan? Bal kabakları var. Şöyle. Burası böyle olsun. Ay güzel olur. Ay çok güzel oldu ya. Neyim ben ya? Burası böyle olsun. Vallahi benim evimde böyle camlar yok ya. Koyunların şeyine bakar mısınız? Evine.
Şöyle. Buraya da aynısını yapalım. Ayrımcılık olmasın. Burayı şöyle yapalım. Üste boşluk bırakalım şöyle. Aynen, güzel oldu. Şimdi hayvanları koyalım arkadaşlar. Ondan sonra videoyu bitiririz. Işık koymayı unuttuk bu arada. Işığı da şuraya koyalım. Koyun, ay domuzları da koyalım. Domuz. Buraya koyuyor mu? Oo, güzel durdu. Ama buraya mı koyayım? Aynen bak, hem buradan da çıkamazlar. Duvar örmüş olduk. Duvar örmüş olduk, konuşamadım. Gene konuşamadım. Tamam. Duvarımızı da ördük. Buraya... Aa, buldum buldum. Buraya şey yapalım arkadaşlar. Çamurlu bir yer yapalım. Çünkü damız ne oğlum? Domuzlar çamuru sevdiği için arkadaşlar. Güzel bir detay olur. Çamuru neyden yaparız? Çamur bu sürümde yok arkadaşlar. Başka bir şeyden yapacağız. Şöyle şundan yapalım. Şöyle çukurlar olsun arkadaşlar. Şöyle. Bok çukuru. Şöyle. Başka blok da kullanalım aslında, dur. Şundan. Bok bloğu. Çünkü ben buna bok bloğu diyordum bu arada. Tamam. Tamam, buraya sıçsınlar işte, bir şeyler yapsınlar. Fenerimizi koyduk zaten. Işık geliyor. Artık hayvanlarımızı koyabiliriz arkadaşlar. Şimdi inek. İnek nerede? Heh. Lan yağmacı aldım. İnek. Heh. İnek. Domuz. Bir de koyun. Tamam. Şimdi şurası ineklerin bölgesiydi. Şöyle. Ya da burası mı koyun olsa? İnek için evet, orada daha büyük. Burası koyun olsun. Değiştirdim. Anam. Şöyle. Tamamdır. Şimdi saman da koyacağım arkadaşlar. Birazdan. Şöyle, anam özür dilerim. Yavru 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 istiyorum. Dur. Neyse tamam. Sonra koyarız yavru mavru. Allah belanı. Neyse çık çık. Ya kılıç yok mu kılıç? Kafama sokayım ya.
Üf. İnek. Lan Allah belanı, kapatmayı unuttuk. Dur. Kaçma evlat. Annen aşağıda. Annesi de geliyor. İn lan aşağı. İn. Lan çıkma çıkma. İn oradan. Ala. Heh. Bebek nerede? Lan bebek nerede? Mö diyor, kendisi yok. Ağzı var dili yok. Nerede oğlum bu? Lan nereye? Ay an. Allah Allah. Lan içeri nasıl girdin sen tekrar ya? Kafayı yedirtecekler bana ya. Dalga alay ediyorlar ya. Biz burada size ev yapıyoruz. Siz ne yapıyorsunuz ya? Koyamıyoruz Allah kahretsin. Dur. Şunu kapatırsak zaten daha çıkamazlar zaten. Herhalde. Burada kaçak bir yer yok değil mi? Dur. Şuraya biraz daha yükseltelim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Şu kapatalım şöyle duvar verelim ya. Lanet olsun ya. O geri içeri nasıl girdi ben onu anlamadım. Şu uslu ol lan. Velet. Uğraştığımız şeylere bakın ya. Saman, saman yok mu saman? Saman burada mı? Göremiyorum ya. Dur. Burada mıdır? Ha, buradaymış. Ya şu soru işaretine tıklama be, yeter ya. Şöyle. Çıkarlar buradan. Böyle uzakta yapalım. Tamamdır. Şuraya da koyalım birkaç tane. Tamamdır. Güzel oldu evimiz. Domuzlar saman yer mi bilmiyorum ama koyalım. Zarar gelmez koymak. Özür dilerim. Şimdi beyler size geliyorum, bekleyin. Bekleyin. Şöyle bayağı bir <gasps> Velet. Velet nasıl kaçmadı lan buradan? Ha gerçi kaçamaz, şey duvar var gene. Şöyle kapatalım yine de. Aman şunu çekelim. Şöyle. Tamamdır, oldu herhalde. Şunu kıralım. Aynen, bunlarınki de bayağı büyük oldu. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuz bu kadar olsun. Şöyle ahırımızı yaptık. Şu şekilde. Hatta fotoğrafını da çekeyim. Şey yaparım. Kapak fotoğrafı yaparım. Allah belanı. Dur şunları atayım.
Tamamdır. Şöyle. Hatta şu havayı da ayarlayalım. Dur. Bilmiyorum. Şöyle. Alamadım. Tamam. Oldu. Neyse o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bir dahaki videolarda görüşürüz ve bay bay.